Merhaba hocam. Bugün size Python kütüphanesi oluşturma ve çağırma konusunu anlatacağım. Ama ilk önce kullanım amacını, nerelerde kullanılacağı ve faydaları gibi şeyleri açıklamak istiyorum. Kütüphane aynı zamanda modül olarak da geçiyor birçok yerde. Ben daha çok modül olarak bahsedeceğim. Ve modüllerin bazı işlevleri kolaylıkla yerine getirmemizi sağlayan bir takım fonksiyonları ve nitelikleri içinde barındıran bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Yani Python'ın fonksiyon sistemi nasıl bize bir işlevselliği aynı dosya içinde tekrar tekrar kullanma imkanı veriyorsa, modül sistemi de bir fonksiyonu farklı dosyalar ve programlar içinde tekrar tekrar kullanma imkanı veriyor. Dolayısıyla modül sistemi olmasaydı biz bir kez yazdığımız veya başka bir Python kullanıcısı tarafından yazılmış fonksiyonu bir programda da kullanmak istediğimizde bu fonksiyonu alıp her defasında yeni programa elle yazmak zorunda kalırdık. Ama modül sistemi sayesinde bir program içinde bulunan fonksiyonları başka bir Python programı içine aktarabiliyoruz. Böylece Python programındaki modülündeki işlevsellikten başka bir Python programında da yararlanabiliyoruz. Bu da bize şöyle fayda sağlıyor. Kod tekrarını önlüyor. Projemizin daha okunabilir olmasını sağlıyor. Modüler yapıda bir projeyi değiştirmek, güncellemek, yeni modül eklemek daha basit normal bir projeye göre. Ve modüler yapıda bir projede bakım daha kolay oluyor. Aynı projede birden fazla kişinin çalışmasına imkan sağlıyor. Ve modüller ikiye ayrılıyor. Birincisi kendi tanımladığımız modüller ve hazır modüller. Hazır modüller de kendi içerisinde birkaç parçaya ayrılıyor ama genelce açıklamak istersek Python geliştiricilerinin veya bizim dışımızdaki Python programcılarının yazıp hizmetimize sunduğu modüller olarak geçiyor. Kendi tanımladığımız modüller de biraz sonraki videoda benim size anlatacağım kısım.